Merhabalar.
Merhabalar. Bugün okey taşlarında evet.
Bugün sizlerle birlikte çok eğlenceli bir oyun yaptık. Umarım beğenirsiniz.
Bunu yani beğenmeden geçmeyin bu videoyu. Siz de bu ailemize katılmayı unutmayın. O zaman hadi videoya
İzlemeden geçmeyin arkadaşlar. Abone olmayı unutmayın.
unutmayın. Şimdi ben de soralım.
Siz de bizim ailemize katılın. Büyük büyük aile olalım inşallah.
Hadi videoya geçelim. Taş kağıt makas mı yapıyoruz?
Geçelim.
Hayır, şimdi ben size e, orada sayılar var ya.
Aha,
Evet.
Siyah, siyahı var, kırmızısı var, turuncusu var.
sen bize bir sayı söyleyeceksin. Tamam, söyle anne.
Falan öyle bir şeyler.
Şimdi ben size oradan
Mavisi de var.
diyeceğim ki kırmızı yediyi bulun.
Evet.
Bakalım ilk önce kim bulacak?
Allah'ım çok heyecanlıyım.
Evet, bulan e, alsın onu.
Tamam.
E nasıl olacak şimdi? Açacağız mı biz? Açacağız mı her şeyi bulana kadar?
Evet, bulana kadar deneyin ama ama şeye dikkat edin bak.
Sonra karıştıracağız. Ne?
Açtık, açtığınıza dikkat edin, bir sonraki sayı o olabilir.
Tamam.
Şimdi söylüyorum.
Tamam.
Bana siyah sekizi bulun.
Oo. Ben şimdi bir şey yap.
Allah! Hilal hep siyahlardan gidiyor. Kesin yenileceğim.
Siyah sekiz.
Arkadaşlar.
Siyah se sek sekiz. Aa. Arkadaşlar çok çok eğlenceli. Biz anca sabaha kadar buluruz.
Ay, ters çevirmeyin. Baktığınızı çevirin tekrar.
Benim gibi.
Siyah sekiz.
Ya siyah sekiz bir sayı ya. Bunu buldum ben.
Ay bir şey düştü. Buldum.
Evet, Hilal buldu. bir sıfır.
Bir şey düştü dedi, sekiz düşmüş ya.
Şans işte.
Arkadaşlar bir oldu.
Hilal bir, Hatice sıfır.
Tamam, daha çok var. O zaman
Bir.
Hadi
başlıyorum. Kırmızı iki.
Kırmızı iki.
Kırmızı iki.
Bunu açana kadar var.
Arkadaşlar gördüysek çok... Aa be, siyah iki buldum ama kırmızı iki değilmiş. Ya bunu ben bulayım Allah'ım ya.
Sayıyı da bana gösterin. Yaklaştırın kameraya.
Arkadaşlar size görün istiyorum da hep bize dönük olması lazım.
Ne kırmızı iki.
Siyah iki. Ha, kırmızı iki.
Ha, Allah be, siyah iki.
Ah! Kırmızı ki. Dur bir dakika arkadaşlar. Hemen şöyle yaklaştırayım. Allah.
Ben gidemiyorum.
Allah.
<laughs>
Şöyle gel.
Olmuyor.
Bakın.
Tamam hadi. Tamam.
Şöyle iki oldu.
iki oldu.
<laughs>
Gözüme sokun istedim.
<laughs> O zaman sarı beşi bulun bana.
Aa!
Sarı beş.
Hep aynı yerlerden bakıyorum.
Baktığınızı ters çevirin tekrar.
Bunun üç tane eli var. Üçünü de açıyor.
Sarı beş. Sarı beş.
Sarı beş, sarı, sarı dört buldum ama ya. Kabul etmiyorum. Sarı Sarı beş neredesin?
Ben de hep oynuyorum.
Konuşayım ben. Sarı beş.
Serbestle konuş. Sen.
Belki gelir konuşunca. <laughs> Sarı beş.
Sarı beş. Sarı beş.
Ay.
Şöyle ben yakınlarıma bakacağım. Sarı beş. Sarı beş. Hemen göstereceğim. Sarı beş. Sarı beş.
Tamam.
Arkadaşlar ama iki sıfır.
Hilal iki, Hatice bir.
Bir iki.
Oh, bir saniye arkadaşlar, dua edin inşallah bulurum.
İki bir. Hadi.
Şimdi geliyor. Bana
Biraz karıştıralım anne. Hep şey aynılarını açmayalım.
Ay dur.
yavaş karıştırın.
Okey taşlar olduğu için fırlıyorlar.
Şöyle düştü. Tamam. <laughs>
Bana siyah onu bulun.
Oo.
Siyah on.
Birazcık zormuş.
Ben bulmuştum onu.
Siyah on.
Ama karıştırdığımız için nerede bilmezsin.
Bilemez.
Oo, on üç.
Siyah on.
Ah ya! İlk arkadaşlar dua ettiniz.
<laughs>
Kesin.
Tamam. iki iki.
Arkadaşlar dua edin ben de kazanayım.
<laughs>
<laughs> Tamam, olabilir. İki iki.
Dua ettiniz nereden belli oluyor?
Evet, berabere. Bana oradan ee, durun durun bakalım ne. Sarı on biri bulun.
Biraz karıştıralım.
Sarı on bir. Sarı on bir.
Ay onu on bir sandım. Vardı değil mi sarı on bir?
Evet, bu el çabukluğu biraz. El çabukluğuyla bir de e, dikkatle. Dikkat. Sarı on bir.
Hop. Arkadaşlar hemen yakınlaştırayım.
Arkadaşlar bana niye dua etmediniz?
Şöyle. <laughs>
Tamam. Hilal üç, Hatice iki. Tamam, bir sayı var.
Üç iki.
Ne güzel şey değil mi arkadaşlar üstü?
Ta, şöyle uzat. Bana gelmene gerek yok. Şöyle uzatabilirsin ekrana doğru.
Tamam.
Bana oradan kırmızı biri bulun. Kırmızı bir.
Ama anne sen de
Buldum. Şöyle arkadaşlar.
karıştırıyoruz.
<laughs>
Göstereyim.
Kırmızı bir. Kaç oldun? Dört mü oldun?
<laughs>
Dört oldu.
Atayım. Kameradan çıkıyorum.
Tamam.
Arkadaşlar bu videoyu biz çatladığımız için annem aldı, değişemedik üstümüzü hemen
Bir, iki, üç, dört. Hemen çektik.
Evet, bana oradan
çekiyoruz. Hadi.
mavi üçü bulun. Mavi üç.
Karıştırdım Allah'a şükür bulamaz inşallah.
Mavi üç. El çabukluğu.
Arkadaşlar dua edin bana.
Mavi üç. Mavi üç.
Ama mavi üçü ben bulmuştum, şuralardaydı ya.
Bakalım kim hızlı. Bakalım kim dikkatli. Mavi üç.
Arkadaşlar ben mavi de biraz çok değil mi anneciğim? Bari rengini değiştirsen.
Hilal oturarak yani.
Ama uzaklara gidemiyorum.
Mavi beş mi?
Üç.
Mavi üç.
Ah!
Evet. <laughs>
Ya olmaz ama şuna bakın ona bakın. beş oldu.
Kaç oldun? Beş mi? Böyle kenara diz onları Hilal.
Ben izleyeceğim.
Karışmasın bu tarafa.
Bekle. Arkadaşlar bir dakika bekleyebilir misiniz?
Cücük gibi kaldım, on beş.
<laughs>
Olsun, sen de dikkat et bak demek ki.
Onun önüne geliyorlar. Şu olmuş onun önündekileri şöyle
Önünde düşecekler.
Hadi.
Hadi bana oradan
ondaki
Ne?
siyah on iki bulun.
Ya anne olur olmadık işler.
Wow.
Nasıl bulalım biz siyah on iki şimdi? Arkadaşlar dövelim
Allah'ım bana dua et. Arkadaşlar.
İkimiz de aynı sayıyı bulduk, on üç.
Siyah on iki.
Siyah on iki. Var değil mi? Ha!
<laughs>
Ama sen o kadar.
Var değil mi? Ay kalkmıyor.
Arkadaşlar. Arkadaşlar.
Aferin.
Beş. Üç.
Üç. Evet.
Beş üç.
Bir şey yok ki, iki sayı var. Hadi bakalım.
Hadi bakalım.
Bana çabuk biraz hızlanalım. Bana oradan kırmızı, e, kırmızı sekizi bulun.
Aa.
Az önce gördüm. Az önce gördüm, Allah'a şükür gelir elime.
Kırmızı sekiz.
Ben üstlere gittim arkadaşlar.
Ah be sarı. Kırmızı sekiz.
Kırmızı sekiz, evet.
Ben şimdi bunları... Ah. Kırmızı sekiz.
Kırmızı sekiz.
Ben altlara gittim birazcık. Hiç altlara baktık mı arkadaşlar? Yorumlara yazın. Kırmızı sekiz.
Kırmızı sekiz.
Unutuyorum bazen de o yüzden. <laughs>
<laughs>
Arkadaşlar ya. Şöyle kırmızı.
Ya olmaz, altı oldu ya.
<laughs> Bekleyin arkadaşlar.
Ya ay.
Şans kızım, şans.
Şans bas değil bu. Uğur böceği bu.
<laughs>
Şunu şöyle. Bir dakika arkadaşlarım.
Öyle toplama hep kendi tarafına.
<laughs>
Hadi oradan bana siyah bir.
Hızlı.
Siyah bir.
<laughs>
<laughs>
Bir şey fırladı ama bir demiş.
Siyah bir.
Hey.
Az önce gördüm. Anne hep bulduklarımızı
Arkadaşlar ama altı beş. Ay altı dört. dört altı. altı dört.
<laughs> Dört altı altı.
Altı dört. Bana oradan mavi üçü bulun. Ha yok, onu söylemişim.
Mavi üç.
Onu söyledim, sen buldun.
Evet.
Mavi beşi bulun.
Az önce buldum.
Mavi beş.
Mavi beş.
Allah'ım
Mavi beş.
Mavi beş mi? Anne gördüklerimizi söyleme ne olur bize ya. Bulamıyoruz işte.
Mavi beş. O sayıyı çevir bak.
Mavi beş mi? On.
Hep bana on birler denk geliyor Allah'ım.
Mavi beş. Bana beşler denk geliyor.
Mavi beş.
Siyah beşmiş.
Kırmızı beş geldi bana. Anne mavi beş miydi?
Arkadaşlar.
Evet.
Oo. Bu çok uzun bir. Ah! Mavi beş, kırmızı beş bulmuşum ben.
Bir kolunu çeker misin? Ben de bakayım ya.
Ama senin hep şeylerin tersten. Ben göremiyorum.
Neydi? Kırmızı.
Beş. Kırmızı beş değil, mavi beş.
Mavi beş.
Arkadaşlar kendi önlerime gitmek istedim.
<laughs> Allah şükür arkadaşlar.
<laughs> Kaç oldu?
Bakayım.
Bir dakika beş. Sen kaç? Altı. Bir sayı. Arkadaşlar dua edin ne olur.
Arkadaşlar dua edin, dua edin.
Dua edin ne olur ne olur ne olur dua.
Şunları kapatın. Karıştırın biraz. Karıştırın, karıştırın.
Ay fırlıyor arkadaşlar.
Dua edin. Tamam. Tamam hadi söyle.
Karıştırdım.
Arkadaşlar ne olur bir sayı dua edin.
Dua edin arkadaşlar.
Ee, altı, sekiz olan kazanır.
Ver.
Tamam mı? sekiz.
Ya anne on olun aman tamam yani.
Hepsi bitene kadar olsun.
sekiz.
Anne hepsi bitene kadar.
On olana kadar.
Evet, bana oradan sarı biri bulun.
Sarı.
Sarı bir. Sarı diyorum. Turuncu bir.
Turuncu mu?
Turuncu değil mi o? Sarı.
Sarı bir anneciğim.
Ana biz kısaca sarı bir diyelim. Hep sekizler denk geliyor.
Bana da.
Beşler. Neydi anne?
Görmediğimiz için şu an çok zorluk çekiyoruz. Sarı bir. Arkadaşlar altı altı.
Evet.
Arkadaşlar ben gidiyorum. Görüşürüz.
<laughs>
Ve
<laughs> Bu benim de.
kenara koy, karışıyor.
Bunu sen söyledin mi?
Karışıyor. Hayır. Ayır taşlarını. Taşlarını bir ayır. Karışıyor yoksa.
Kırmızı sekiz dedin mi?
Altı tane yok mu Hilal elinde? Kaç tane var elinde? Saysana. Tamam.
Altı.
Kenara koy onları.
Abla.
Ben yokum.
Ben, bana oradan Kırmızı onu bulun.
Kırmızı on. Abla biz hemen baş arkadaşlar. Hemen biz başlıyoruz. yedi sekiz arkadaşlar. Neydi anne?
Kırmızı on. Onu söyledim mi yoksa?
Yo. Bir baksana abla. Sen de mi kırmızı o? Söylemiş mi?
<laughs> Söylememiş.
Seni geçtim.
Ben vallahi bilmiyorum. Görüşürüz arkadaşlar. Böyle bir şey
Arkadaşlar yedi olan kazanırdı. Oyunumuzu Hatice kazandı.
Ablam kazandı.
Umarım oyunumuzu beğenmişsinizdir. Eğer beğendiyseniz e, like atmayı unutmayın.
Kanalımıza
Yorum yapmayı
Kanalımıza abone olursanız çok seviniriz.
arkadaşlar siz bizim ciğerimizsiniz, kalbimizsiniz, her şeyimizsiniz.
unutmayın.
O videolarımızı geçmeyin arkadaşlar.
Hemen
Ab- Abone olun, like atın. Büyük büyük aile alırız inşallah.
yorum yapın. Sizin sayenizde. Sizi çok seviyoruz. Görüşürüz.